Sene.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Vallient Hart Coming Home oynayacağız. Birinci Dünya Savaşı temalı çok güzel bir macera oyunu. Ee, sizinle part part çekeceğiz. Yeni oyun onayla. Abi.
Ben oyundan ayrılıyorum.
Ben oyunu bu arada dün veya yok kaç bugün sabah falan bitirdim. Dün veya dün akşam veya bugün sabah bitirmiştim sanırım. Çok fena.
Neyse kanka, ben ayrılıyorum bay.
Meuse Argonne saldırısı Fransa yirmi altı Eylül bin dokuz yüz on sekiz. Cihazınızı bu şekilde tutun. Tamam. Arkadaşlar oyun çok zor ama bir o kadar da eğlenceli ve çok çok nasıl desem yani çok derin temalı bir hikayesi var. Oyunu bayağı bir çekeceğim. Yani şu an bir sekiz on dakikasını falan çekeceğim.
The last three years of war have shown no mercy to either side.
Son üç yıldır süren savaş her iki tarafa da merhamet etmemiştir.
The bitter fighting continues across Europe over land, sea, and air, leaving behind mountains of casualties, many more broken souls.
Yoğun çatışmalar Avrupa'nın dört bir yanında hem karada hem de denizde devam etmekte. Ve ardından dağlarca zayiat ve pek çok parçalanmış ruh bırakmaktadır.
The United States till now have remained neutral, but the mounting economic pressure and the return of Germany to unrestricted submarine warfare finally awakes the sleeping giant.
Amerika Birleşik Devletleri şu ana kadar tarafsız kalmıştır. Ancak ekonomik baskı ve Almanya sınırını aşan denizaltı savaşına dönüşü nihayet uyuyan devi uyandırdı.
On April sixth, nineteen seventeen, the United States declares war on Germany.
altı Nisan bin dokuz yüz on yedi'de Birleşik Devletler Almanya'ya karşı savaş ilan etti.
Within months of the declaration, the U S Army launched the first universal draft.
Savaş ilanını takiben birkaç ay A B D ilk kapsamlı sürecini başlattı, alım sürecini başlattı.
And despite enduring segregation in their own country, over three hundred sixty thousand African Americans enlist, eager to show their patriotism in hopes of returning home as heroes.
Dahası kendi olmasına rağmen üç bin altı yüzden fazla cesur Afrikalı Amerikalı eve kahraman olarak dönme umuduyla vatanseverlik göstermek için can atıyordu.
James is one of these men.
James de onlardan biriydi. Arkadaşlar bu arada ilk oyunu oynadım, oynamadıysanız oynayın. Çok güzeldi.
Dear Brother James, I hope this letter finds you well and Working at the docks is not too bad.
Bununla bağlantılı. Valiant Heart'ın birinci oyunu çok güzeldi.
It's good to receive news from you and from home.
Ben de çocukken çok yani daha böyle beş altı yaşlarındayken falan çok izlemiştim.
Keeps my mind off the war. Wallow in the trenches, in the mud among rats and dead bodies.
Çok güzeldi. Ancak tek sıkıntısı benim oynayamamam.
A friend stand tall when that You take anything from my letter, I want it to be this.
<laughs> Öyle bir sıkıntısı vardı işte.
Do whatever you can to stay away from this madness. You followed me everywhere when we were kids. But please, don't follow me here, James. There is nothing here but misery, death. Be safe. Stay home. Freddie.
Şu an soğuk terler döküyorum. Beyaz siyah. Bir saniye aga. Aga. Bir saniye. Burada bir ırkçılık seziyorum ben. Siyah ve beyaz olarak ayırmışlar. Ben burada bir ırkçılık seziyorum aga. Adam klarnetiyle geliyor yere. Koş koş koş. Eğitim kampı Amerika Birleşik Devletleri on altı Temmuz bin dokuz yüz on yedi. Çok hızlı okudum lan. Arkadaşlar ben bu arada oyunu bitirdim, yeniden söyleyeyim. Oyunun sonu sizi bayağı üzebilir. Bir iki gün arayla atacağım. Eğer çok izlenmeye devam ederse oynayacağım dediğim gibi. Şu an dört dakikası falan dolmuş. Dolmuş sinematikler falan. Sinematiklerle falan çok fena olmuş. Girelim içeri. Adamımız üzüldü. Çünkü diğerlerine silah veriliyor. Ben burada ırkçılık seziyorum aga. <laughs> Bir saniye devam edelim. Bak o, o patron da amına koydum ben ya. Sarı dolar yemeyelim şimdi. Şuradan taş alalım.
Oyunun çoğu yerinde bu arada arkadaşlar koleksiyonla ilgili şeyler var. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan gelen gerçek eşyaların oyuna aktarılmış hali var. Bunları bulmak çok zor. Bazı abidik gubidik yerlere saklanıyor. Ben yüzde ellisini veya altmışını falan topladım. Dediğim gibi oyunu daha önceden bitirdim neredeyse.
Dear Fred, it's good to hear from you.
Sevgili Freddy, senden haber almak güzel.
Sorry to disappoint, but it looks like I'm following you around again.
Hayal kırıklığına uğratacağım ama görünüşe göre yeniden peşine geliyor.
I've already enlisted fifty New York National Guard Regiment, or the Old fifty, as they call us.
on beşinci yirmi yok, on beşinci olay, eski on beşinci olay. Çoktan alındım.
We're done with our training and on our way to the We'll sail from New York to France.
Bir saniye.
We're on our way to help you win the war. Don't you worry about me. I can take care of myself just fine. Your little brother, James.
Çıkaralım vardı da biraz.
Şu an ilişkilerini hızlı bir şekilde söyleyecek.
April ninth, nineteen seventeen, Vimy Ridge.
dokuz Nisan bin dokuz yüz on yedi.
This geographic stronghold, held by the Germans since the early days of the war, remained impenetrable.
Savaşın ilk günlerinden beri Almanların elindeki bu coğrafi sığınak aşılmaz olarak kalmıştı.
In the latest attempt to break through the German defenses, ground forces were ordered to team up with the British Royal Flying.
Alman savunmasını kırmak için yapılan son girişimde ara kuvvetleri İngiliz Kraliyet Uçuş Ordusu ile birlikte hareket etme emri aldı. Saat kaç? Tamam.
İnan iyiyim ya. Vallahi helal olsun. Yani şu oyunu beş dört açayım. Desinler ki oynayacaksınız, oynarım. Gerçekten oynarım. Gözüküyor biliyor musun? Oynarım yani.
Dur.
Before launching the attack, the soldiers were given a moment to write to their loved ones.
Saldırıyı başlatmadan önce askerlere sevdikleri için mektup yazmaları için biraz süre tanındı. Bak şimdi. Ayarlamaya çalışıyorum, o yüzden biraz sallanıyor, kusura bakmayın. İyi mi? Ben bu arada harbiden ilk yerine falan fenaydım.
Interrupted by George's unconventional landing, Freddie soon learned that his unit was going to take part in the operation and be paired up with the peculiar British pilot.
Oo, sekiz dakikamız olmuş bile. Arkadaşlar bugünlük burada kalsın. Biliyorum çok böyle sıkıcı oldu. Ama yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz.